Abicim ben burada kiracıyım. Anlatamıyorum ki adama. Antenle benim ne ilgim var?
Ev sahibi mi verir?
Tabii abicim. Demirbaşa girer.
Niye Sedat, sen de yararlanacaksın?
Tamam abicim yararlanacağım da. De ki yarın öbür gün evden çıktım. Ne olacak? Sana gelip ver benim anten paramı mı diyeceğim?
Ya evet.
Ya bunu anlatamadık işte o kalın kafalıya. Bizim Serpil de tak basmış imzayı.
Bassın canım, ne olur.
Abim benim ne olur senin gibi anlayışlı ev sahibim varken.
Sedat, yalnız bugün öde kirayı. Durumumuz hiç iyi değil.
Tamam abi ilk işim tak. Tamam anteni bizim kız da istiyor heveslendi. Bir şey demiyorum harika bir şey. Dünya ayağında.
Yabancı dilleri de gelişir Sedat.
Ne diyorsun abi olay olay. Tak basıyorsun İtalyanca tak Almanca.
Vallahi ben heyecanla bekliyorum.
Hele sizin için ideal.
Baba ben programa baktım. Bazıları kaçırılmaz ama saatler uymuyor.
Videoyu alacaksın kardeşim. Yap ayarını tak bırak.
Oh, baş edemeyiz vallahi. Kaset parası yıkar.
Abicim bunu sen söylersen biz ne yapalım?
Sen de beni amma büyüttün Sedat.
Büyüksün abicim büyük.
Ya büyük. Bak bugün şirkete gitmek istemiyor canım. Aylıklar ödenecek. Vallahi nasıl ödeyeceğiz bilemiyorum.
Ah, bir de bizim gibi memur olduğunu düşün abicim. Şükrü abi.
Efendim?
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama kızacaksın.
Söyle.
Serpil de söyleme dedi ama...
Söyleme o zaman.
Söyleyeceğim abicim.
Sedat söyle.
Bizim tesisat dökülüyor abi.
Tesisat mı?
Ya abicim sorma halimizi. Musluklar şakır şakır. Lavabo da öyle. Banyoyu göreceksin. Üü.
Olmaz Sedat, çoğunu yeni yaptırdık.
Yeniler değil bunlar abi. Balkon da tıkandı. Havuz gibi doluyor.
Eyvah, o fena.
Çok fena abi çok. Hayır sızacak alt katlara al başına belayı.
Evet, hemen yaptır.
Ben nasıl yaptırayım Şükrü abi?
Ne demek, çağır bir tesisatçı yapsın.
Çağırayım da abi faturası.
Sedat, ondan ben vereceğim.
Kim verecek abi ev sahibi olarak?
Başlarım öyle ev sahipliğinden. Oh, sen iyi alıştın. 5 kuruş vermem.
Abi kızıyorsun ama mevzuat öyle.
Ben anlamam öyle mevzuattan mevzuattan.
Bakarız kanuna abicim. Üzme sen kendini.
Sedat, Sedat, bak beni söyletme şimdi. Evi kiralarken kanun manun yoktu. Ne çabuk unuttun. Bütün şartlara razıydın.
Ne yapıyorsun baba?
Unutmadım da abicim.
Duracağım. Durmazsam kaza yapacağım.
Unutmadan, bak bu kadar şikayetçiysen çık evimden.
Ne diyorsun sen Şükrü abi?
Duydun ne dediğimi? Çık evimden. Evimden çık!
Şükrü abi, şimdi kardeşimizin yanında tartışmayalım istersen.
Aa. Tartışacağımız bir şey yok Sedat. Beni deli etmeden çık o evden. Tesisatı dökülüyormuş, balkona su birikiyormuş. Bir çubuk alıp deliği ben açayım istersen, utanmaz.
Bağırma bu kadar baba.
Sen karışma! Sana evi kiraladık da günah mı işledik be?
Olur mu abicim, her zaman duacıyız.
İstemem senin duanı. Ne pişkin adamısın sen ya? Aa, görülmemiş şey. Şu surata bak. Utanmasan berber paranı benden isteyeceksin.
Abi vallahi bir şey söyledik. Bu kadar kızacağını bilseydim hiç açmazdım mevzuyu yani.
Açmasaydın o zaman. Bu ne ya? Aa, neredeyse borça çıkacağım.
Abicim sen bir şekerine baktırsan.
Şeker.
Böyle birdenbire bağırıp çağırmalar ondan olur.
Birdenbire ha, birdenbire seni döveceğim Sedat.
Baba, babacığım dur.
Döveceğim,
Şükrü abi bana müsaade
Baba,
bırak beni, bırak diyorum.
abicim.
Gel gel buraya
Bugün seninle
sakin ol baba. Babacığım,
Sedat, buraya gel.
konuşulmaz. Sen tersinden
Bırak diyorum sana.
babacığım, babacığım.
kalkmışsın abicim.
Sedat dur.
Eyvallah abicim.
Babacığım dur ne olursun.
Sedat dur.
Tamam abicim tamam.
Sedat!
Tesisat mesisat konuşmadık.
Babacığım,
Sedat!
Eyvallah abi eyvallah.
Gel!
babacığım buraya gel.
Gel buraya!
Baba buraya gel.
Sedat! Sedat! Sedat buraya gel!
Babacığım sakin ol ne olursun gel buraya hadi. Hadi ne olursun.
Tesisatı dökülüyormuş ha? Ben yaptıracakmışım ha? Cep harçlığını da ben veririm bari.
Babacığım.
Geç geç! Geç!